Mikro
Şey,
cerrahi olmaz kendisi.
kimdi bunlar be?
Merhaba, Fully's Kitchen ailesine hoş geldiniz. Ben Fulya, nasılsınız? Bugün size tariften daha farklı şeyler anlatmak istedik. Daha doğrusu kanalımızda artık böyle bir bilgi köşesi yapmak istiyoruz. Hem bağırsaklarımızdan bahsedelim, hem nasıl besleneceğimizi konuşalım. Hem de bu bağırsakları bahsederken hangi ürünleri kullanalım, neleri daha çok tüketelim, bunları konuşalım. Daha sonra da zaten Selin yine yaptığımız tarifleri oralara, buralara, köşelere, bir yerlere ekleyecektir. Buradan da oraya ulaşıp bakabilirsiniz tariflerimize. Hatta yakın zamanda bir kefir tarifi gelecek diye düşünüyorum ama tarih bilmiyorum. Şimdi biz bağırsaklarımızın daha çok neden etkilendiğini, biz bunları nasıl daha iyi hale getirebiliriz, bunları konuşmak istiyorum. Hem de bunlar, yani burada bize aslında çok iş düşüyor aşçılar olarak. Çünkü evet, bağırsaklarımıza bir şeyler iyi gelmiyor belli ki. Bizim <laughs> durumu maalesef ortada. Hem sağlık açısından hem kilo alıyoruz, hem işte kilo vermekte zorlanıyoruz veya aşırı kilo veriyoruz ve kilo almakta zorlanıyoruz. Aslında bunların hepsi bağırsakla alakalı. Öncelikle biraz mikrobiyotadan bahsetmek istiyorum ama bunu tabii aslında moleküler biyoloji alanıyla ilgilenenler, fonksiyon tıpla ilgilenenler bir sürü insan var. Onların alanları çok bizim dışımızda ama ben böyle tarifle, mutfakla birleştirip anlatmak istiyorum. Öncelikle mikrobiyota zaten bizim görünmez bir kahramanımız. Gerçekten orada işlerin çok tıkırında olması lazım. Onun için de mesela bizim bir haftada en az 30-40 tane farklı çeşitte sebze ve meyve tüketiyor olmamız lazım. Biz bunları yapmadığımızda, bağırsaklarımızda genel bir çeşitlendirme yapmadığımızda bağırsaklarımız hastalanıyor. Yakın bir zamanda, hatta daha doğrusu tam bir yıldır falan sürekli böyle doktora gidip kan verip acaba neden kilo veremiyorum, neden şişkinliklerim var diye gittiğimde hani vitamin, o bu hiçbir eksik yok. Birçok kişinin de başına geldiğine eminim zaten. Gidiyorsunuz ve hiçbir şey yok aslında. Ne şekeriniz var, ne tansiyonunuz var, ne tiroid, hiçbir şey yok. Ama sorun bağırsaklarda. Bunun da işte dediğim gibi en büyük etkisi o çeşitliliği bizim bağırsaklara vermeyişimizden kaynaklanıyor. Daha sonrasında şimdi bu kanalla birlikte aslında ben de daha farklı beslenmeye başladım. Evet, glutensiz beslenelim ama bunun yanında birçok da almamız gereken fermente gıdalar var, yoğurtlar var, var. Çünkü glutensize girdiğimizde süt ve süt ürünlerinden de birçok şey tüketmemiz gerekiyor. Şişkinlik olarak bakılıyor. Ama bende bir gluten hassasiyeti yok. Yani o yüzden benim kefir içmem bana iyi gelebilir. O yüzden öyle bir durumunuz varsa öncelikle bağırsağınıza böyle farklı çeşitleri sokmaya başlayın. Bir bakın kendinize. Özellikle sabahları yorgun kalkıyorsanız, kendinizi depresyonda, stresli hissediyorsanız ve sürekli şişlik varsa vücudunuzda, bu yani gerçekten %90 bağırsakla alakalıdır. Sürekli aynı şeyleri tüketiyorsanız, biz de öyle çünkü yani sabah kalkıyoruz, hep yumurta yiyoruz. Hep işte kahvaltıda belli şeyleri tüketiyoruz. Hani gün içerisinde aldığımız şeyler en çok kafein mesela. Bu süreçte En çok da kahveyi tüketmeyi kesmek çok önemli bir aşamada oluyor ki Selin şu an kendini gösteriyor. Çünkü o da çok fazla tüketiyor. Bu bağırsağa iyi gelen bir şey değil. Özellikle ikisi bir aradalar, üçü bir aradalar falan, onlardaki kafein oranından ziyade şeker oranı çok fazla. Bunlar da bağırsağımıza iyi gelmiyor. Şimdi benim burada anlatmak istediğim aslında bağırsağın, biz mide ikinci beyin olarak görüyoruz ama bağırsaklar ikinci beyin. Bu ikinci beyne biz dikkatli bakmazsak, onlara istenilen şeyi vermezse yarın bir gün gerçekten durum daha da kötü bir duruma gidiyor. Yani gitgide daha çok sağlığınız gidiyor, kendinden geçiyorsunuz. Özellikle depresyonun %90'ı bağırsaklardan geliyormuş. Yani bunu öğrendiğimde daha doğrusu gerçekten çok şaşırmıştım. Zaten bunu öğrendikten sonra da hem işte glutensiz vejetaryen beslenme, işte ayurvedik ve beslenme, bu Hint felsefesi de acayip güzel bir şey. Şu anda bunu da bahsediyorum çünkü biraz ilerleyen süreçlerde bunlardan da böyle anlatacağım falan, bir şeyler yapacağız. <laughs> Senin için çok komiğine giden bir durum ama maalesef yani şartlar böyle gösteriyor. Şimdi başka neden bahsedecektim? Asıl önemli olan aslında şurada çok bahsetmek istediğim şey çeşitliliğin yanında fermente gıdalar çok önemli arkadaşlar. Yani bunu zaten zencefilli turşu falan da yapacağız bu kanalda. Onları da yakın zamanda çekeceğim. Özellikle turşu. Yani bizim aslında Türk kültüründe turşu zaten var olan bir şey. Ve çok var yani aslında. O kadar çok çeşidimiz var ki. Biz sadece salatalık ve lahana turşusuyla kaldık ve öğrenmedik de yapmadık da. Aslında Türk kültürüne baktığınızda fermente gıda çok fazla. Bugün Japon kültürü veya Japonya almış gibi gözükse de bunu hiç alakası yok. Yani bizim kültürümüzde bunlar zaten fazlasıyla var. Turşular, yoğurtlar, kefirler, bunların hepsi tabii ev yapımı. Bunları nerede ve nasıl kullanacağımızı, yani artık hepimiz sade yoğurt yemek istemiyoruz. Hepimiz kefiri sade içmek istemiyoruz. İçmekte de zorlanıyoruz mesela bazıları. Özellikle çocuklar. Ki reflüye en iyi gelenlerden bir tanesi de kefirdir. Biz bunu çünkü yeğenimde de gördük. Çok fazla reflüsü vardı. Sürekli bundan sıkıntı yaşıyordu mesela. Ne zaman ev yapımı kefiri böyle bir yıla kadar uzun bir süre içirdiğimizde reflüsünün geçtiğini gördük. Tabii ki bazı şeyleri tüketmemesi gerekiyor ama kefir gerçekten iyi bir fermente üründür yani. Bir de Netflix'te bu bağışıklıkla alakalı harika bir belgesel var. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Orada da zaten ünlü bilim adamları bağırsağın hikayesini baştan sona çok güzel anlatmışlar. İnsana hem çeşitlilik anlamında birçok şey sunuyorlar. Hem de özellikle yurt dışında bazı adalarda ve ülkelerde 100 yaşın üzerinde çok fazla insan var. Bu insanlara baktığımızda %98'inden fazlası hep lifli gıdalarla beslenmişler, fermente ürünle beslenmişler ve sürekli yürüyüş yapmışlar. Yürüyüş de en büyük sporları bu arada. O yüzden de hani onlardan da birazcık yani kültür olarak da yaptıkları şeyleri merak edip araştırdığımda gerçekten en fazla olan şey fermente gıdalar. Yani sürekli yemeklerin yanında fermente gıdaları tüketmeleri. Biz şimdi kefiri yapacağız dedim. Zencefilli turşumuzu yapacağız. Burada da mesela Benim bu sabah yaptığım. Bunun da bu arada tarifini çek. Burada da organik buğday çimi tozu var. İçine ben salatalık, nane, limon. Yani o gün evde ne varsa içine katabiliyorsunuz. Tabii organik çim buğday suyunu tek başına da içebilirsiniz. Onu tek başına da tüketilebilen bir şey. Ama ben onu böyle bana çok açıkçası şey geldi tadı. Yavan geldi. Yani bir tadı yok aslında. Ama ben bu şekilde yaptığımda sabah kahvaltısının yanında içmeye başladım. Artık sabah kahvaltısında da normal siyah çay tüketen biriyim ama artık onu da tüketmemeye başladım. Çünkü şöyle bir şey var. Sabah kahvaltısında aldığınız yumurtanın demirinin bağırsağına iyi gelmesi için onun yanında çay tüketmemeniz gerekiyor. Bağırsak bu sefer o yumurtadan alınması gereken proteini almıyor. Eğer biz o sağlıklı bir protein olmasını istiyorsak güzelce yumurtamızın yanında böyle sağlıklı yeşil sularımızı içerek ya da chialı sularımızı içerek güne başlayacağız. Birazcık da bahsetmek istediğim konu şu. Hani biz bu bağırsaklarımızı en azından hızlı bir şekilde toparlamak için gün içerisinde ne yapabiliriz? Bir kere biraz da olsa, çok tüketmiyorsanız bile birazcık da olsa biraz fermente gıda tüketelim. Sonra lifli şeylere özellikle özen gösterelim. Yani bolca lif oranı yüksek olan ürünleri tercih edelim. Tohumlar, yani chia ile keten tohumu, evet biliyorum zaten şu an herkes tarafından çok fazla söz edilen bir şey ama yani chia ile keten tohumunun da bir oranı, yani belli bir oranda tüketmek gerekiyor. Günde kesinlikle o proteini alayım diye böyle işte bir su bardakları, bir çay bardakları falan kullanmak çok da doğru değil. Bu aynı zamanda böbreği de yoran bir şey. Çünkü tohumlar çok yağlı. O bağırsakta, ince bağırsakta onlar böyle şişip kalan şeyler. Biz onları güzelce tüketebilmek için belli bir miktarda tüketmemiz lazım. Mesela bizim günde tükettiğimiz işte bir çay kaşığı falan suya koyuyorum genelde. Bir çay kaşığı da eğer yulaf yiyorsam o gün yulafa koyuyorum. Yani toplamda baktığınız aslında bir iki yemek kaşığı kadar falan kullanıyorum tohumları. Tohumların çünkü yağları fazla olduğu için eğer ciltte yağlı varsa mesela onu daha da çoğaltıyor aslında. O yüzden biraz da deneme yöntemi yapmak çok önemli diye düşünüyorum. Ben mesela atıyorum ablama yapıyordum yulaf kaseleri. Tabii bilmediğimiz için mesela yaban mersini alerjisi çıktı. Ya da ahududu diyor. Şu an çok da <laughs> emin değiliz bu konudan ama hani meyvelerin bir tanesi alerjisi var. Çünkü ben bilmediğim için meyveleri koydum. Yiyordu. Muzlu yerken harika gitti. Sonra bir 4-5 gün içerisinde bir anda vücudunda şişmeler, kızarıklıklar oluşmaya başladı. Sonra düşündük ne farklı yedi? Ahududu veya yaban mersini. O yüzden bilmediğiniz gıdaları da tüketirken birazcık kendinize bakın yani. Hani hem vücudunuzda bir değişiklik var mı size? Mesela bazı bir arkadaşım da var. Chia tohumu acayip şekilde şişkinlik yaptı. Hatta nefes alamayacak derecede şişkinlik yaptı. O yüzden mesela o tüketmeyi bıraktı. Hayatınızda ben çeşitlilik katın derken özellikle gıdaların yavaş yavaş nasıl işe yaradığını bence bu araştırılarak yapılacak bir şey. O yüzden her gördüğümüz tarifi alıp yapmak da çok da mantıklı mı değil arkadaşlar. O kısmı birazcık deneyerek, görerek, işte glutensiz gıdalarda geçen glutensiz beslenen biriyle konuştuğumuzda mesela evet evde glutensiz yapıyoruz ama Çapraz bulaşma diye bir şey var sonuçta. Onlar böyle birike birike yine aslında gluten almış oluyorsun. O yüzden onların da ne kadar sağlıklı olduğunu, yani şu anda bence kimse tamamıyla ben glutensiz besleniyorum diyebileceğini düşünmüyorum. Çünkü biz mutfaklarımızda sadece glutensiz ürünlerin olması gerekiyor. Bu da şu anda kimsenin evinde, eğer evdeki herkes çölyak hastası değilse çok mümkün olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani bu konularda ayrı konuşacağız ama ben şu an bağırsak için en faydalı olan şeyin bir tanesinin yavaş yemek, çok güzel çiğnemek, lifli sebzeleri tüketmek, fermente gıdalar, kefirimizi içelim. Özellikle sabah aç karnına böyle bir bardak kefir, içine bir yemek kaşığı chia tohumunu, keten tohumunu katıp böyle içersek efsane bir şey olur yani. Onun yanına isterseniz meyve falan koymayın zaten. Çünkü gün boyu aç kaldığınızda, gece boyu aç kaldığınızda vücut zaten şekeri düşmüş oluyor. Üzerine siz bir de o fermente gıdayı yüklediğinizde vücut böyle güne dinç, harika başlıyor yani. Siz bunu bir 7 gün falan yaptığınızda ne demek istedim çok güzel anlayacaksınız. Ben açıkçası şeyi çok seven bir insanım. Ayurvedik felsefe falan dedi. Elementler, vücuda iyi gelen kısımlar. İşte yine Selin'in, arkadaşlar burada da şunu demek <laughs> istiyorum yani. Eğer çalışacağınız kişiyle aynı tarafa doğru <laughs> bakmıyorsanız tabii ki böyle komedi şeyler de oluyor maalesef. O çok buna alışkın değil ama bana göre olumlu bakmak, pozitif olmak, yani hayatta yaşadığınız şeyleri en azından depresyona girmeden pozitif bir şekilde atlatabilmek önemli bir şey.
Benim çevremdeki herkes öyle. Annem de enerjiye, olumlamaya, her şey mükemmel olacak demeye. Sen de öylesin hani.
Evet.
Bir ben değilim. Ben çok realistik bakan bir insanım.
Yani ben de gerçekçi olduğumu düşünüyorum açıkçası.
Ve gerçekçiyim.
Yani gerçekçiyim. Hani hayalperest kesinlikle değilim bu arada.
Evet.
Kendi hayatıma baktığımda şuna inanıyorum. Yani eğer düşersem kalkarım. O yüzden düşersem kalkacağımı bildiğim için de olaya pozitif bakarım.
Ben
Yani o yaşadığım şeyi kendimde büyütmem.
birazcık panik atak ve çok takıntılı bir insanım.
Evet. Yani dedim ya, OKB hastalığı, panik atak, çarçurt olunca <laughs> hepsi birbirine giriyor.
Sağ ol. Mesela
Nereden ne alaka bağışıklıktan buraya? Bunu artık nereye koyarsın <laughs> bilmiyorum ama konuyla hiç alakası yok. Bu arada her şey kanalla birlikte olmaya başladı hayatımda. Hani kanala başladım, kanalı işte yapalım edelim falan derken o sırada yogaya başladım. İşte yogaya başlayınca zaten hep başlamak istediğim bir şeydi bu arada ama hamak yogası efsane bir şeymiş. Çok keyifli bir şeymiş. Buradan Deniz hocama da <laughs> sevgiler. Böyle enerji tuttuğum insanların genelde adı Deniz. Annemin de öyle. O yüzden seviyorum yani, Denizlerle anlaşıyorum.
ben çok sevemiyorum. Benim travmam var o yüzden.
İşte bak görüyorsunuz. Mesela benim Deniz'le alakalı bir travmam varsa da hatırlamam.
Ben hatırlarım.
<laughs> Oradaki bahsettiğim şey bu hayata bakış açısı dediğim şey buydu. O yüzden şimdi zaten ben konuya ne alaka çok saçma yerlere girdim. Şimdi asıl ben sizi çok güzel bir niyetle, yani buradan işte 5 element yogayla falan girdim ama yine böyle başladığınızda kefirinizi içerken mesela bugün bedenime güveniyorum, onunla işbirliği yapıyorum, sindiriyor, dönüştürüyor ve yönetiyorum diyerek güne başlarsınız. Belki bu videoyu bitirince de söyleyebilirsiniz. Hem bağırsaklarınıza hem destek iyi gelsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Şurayı sallayayım birazcık.